Değerli kardeşlerim merhaba. YouTube'dan bizi izlediğiniz için öncelikle teşekkür ederiz. Kanala destek olmanız çok önemli. Like atıp abone olursanız çok mutlu oluruz. Hepinize teşekkür ederim. Keyifli seyirler.
Ne salaz.
Bu sefer saldırıyı elimizden geldiği kadar ele alalım.
Evet olmaz mı?
Fake bu.
Soru T P attı. Klasik.
Düşman görüldü.
Tamam.
Öyle.
Bravo.
Nice lan.
Görüş sağlıyorum.
Arka.
Spike B'de düştü. Spike aldı.
Çok oku. Dolduruyorum.
Tam kamera yatarken yakaladı.
T P'den ya T P'si var mı acaba?
O ne amına koyayım?
Dolduruyorum.
Ben Garden'dan jetimize baktığını düşünüyorum şu an.
Olabilir. Ya da siteden.
Ben çok yüksek ihtimal.
Bekliyor.
City değildir ya. City
Okum geliyor beş saniye.
Gözlere dikkat.
Tamam okunu bekle.
Dolduruyorum.
Geldi okum. Girelim mi yoksa?
Bekle. Bekle.
Şu an yalnız iki Var.
Abi giriyoruz biz. Bir dakika ataberk ablamı beklesin. Bombayı sana atayım ya.
Gir. Şurası var.
Backside'de bir.
Son otuz saniye.
Backside.
Ya jet.
Sıkıştım Doğru. Doğru sıkıştım.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Abi timing'e bak ya. Timing'e bak.
Bakalım bu defa nereye gidecekler?
Hızlı oyun oynayalım ya. Hızlı oyun tutamıyorlar.
T P çok güzel timing yakaladı ya. Abi bu kadar.
Eee abi.
İleriyi tarıyorum. Görüldüler. Dolduruyorum.
V S'li. V S'li.
Dolduruyorum.
Side'da side'da side'da.
Dolduruyorum.
Ah göremiyorum.
Ne yarram?
Ben yoruyu vurmaya oynuyorum.
Trap bak trap bak.
Spike A'da düştü.
Arka arka arka.
Soru yüz dört, soru yüz dört.
Ayakta kalan son oyuncu.
A'da.
Hadi beyler.
Let's go takım.
Karşıda boyut gezgini var.
Abi anlatayım oyunu.
Asla güvende değiliz.
Evet.
Ee,
Merhaba
gelin gelin.
Şu sayda.
Ha.
Sağda var. Bir lambada var.
Bak Kemal. Ya yeşile yeşile yeşile.
Abi lambayı niye gelmiyor?
Yeşil var yeşil var yeşil.
Spike A'da düştü.
Abi lamba.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu zora düşmüş.
Zoru düşmüş ya. Ben ne diyorum, niye giremiyorum?
Şok oku.
Vurdun onu, vurdun.
Hepsi low lan.
Time yok kanka.
Son otuz saniye.
Hadi oğlum.
Şansın yok.
yirmi saniye var.
Alırsın lan.
Görüş sağlıyorum.
Pingi var ya çocuğun.
Pingi var.
Spike bende.
Son on saniye. Bir düşman kaldı.
Senin yalanını yiyeyim ben be.
Asla vazgeçme.
Aslanım benim be. Onu nasıl
Yine bak dokuz yüz ping oynuyor ya.
dokuz yüz ping aldı amına koyayım.
Bağır, bağırıyor bir de.
Ulan sen harbi. Bravo Enes. At Kemal at. Kemal at. Biz ekoyuz.
İşte.
Oğlum oğlum şu açın bir açın bitiyor ya.
Biz ekoyuz. Biz ekoyuz. Biz ekoyuz.
Kim budur o?
Burada yoru var. Yoru var.
Açsana drone aç aç.
Aka.
E, dikkat edin. Sağ yakın sol.
Oynayalım buraya o zaman.
Oynayalım.
Oynuyorum.
Oyna.
Beni beyitle.
Ben kazandım.
Çok güzel oğlum Ako.
Bakın lan bak ya Adil abi ne yapıyorsun?
Aman.
Adil abi.
Dolduruyorum. Gelin abi.
Yavaş.
Arka var arka var.
Abi orada.
Jet orada, jet orada.
Flash'ım var. Bir tane flash'ım var abi, at ona.
Yakar.
Var.
Bir tane daha.
Gözlere dikkat. Hop yukarı.
Abi bu ne amına koyayım ya.
Bir arkadaydı galiba.
Kako elbow var. Kako elbow var. Kako. Kako var iki. Bir elbow biri hookah.
Bir düşman kaldı.
Bir.
Hay solun sana.
Ayakta kalan son
Yapma oğlum yapma. Seni bilmez, hiç pikleme. Hiç pikleme.
Çekemeyeceğim.
Şimdi çıkma bile abi, çıkma çıkma. Şimdi çık.
Eyvah.
Ya yere bak o, bravo oğlum.
Evet.
Bu kadar, bu kadar.
Hep tep kız oraya.
Snap de.
Konuşamıyorum.
Yabanda ateş hayat.
Güzel eko, güzel eko.
Ateşimiz olsun.
Abi karşıma sadece jet çıkıyor, o problem. Çık bakayım Adil.
Yakar.
Gel.
Çıkıyorum.
Bir, iki. Çok iyi oğlum ya. Abi gel abi dön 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 dön.
Gidiyoruz.
Ay girdik abi biz. Sarsıldım amına koyayım. Ulti basar ya Kemal.
Koru beni, koru beni, koru beni.
T P.
Spike'ı yerleştirdim.
Boss plant oynayabilirsin.
Yerde kal.
Burada.
Sen lan lan. Nice.
Bir düşman kaldı.
Öldü.
Bravo, hadi hadi hadi.
Hep tep snap tep Kemal.
Hadi oğlum hadi zor ısındın oğlum.
Ok veya eski moda olabilir. Ama ne varsa eskilerde var.
Rahat ol.
Abi hmm. Abi dur dur abi bekle. Şif başla sen şif başla bekle. A'ya gel A'ya gel A'ya gel A'ya gel. Jet'in olmadığı yerden orada alalım gel. Hiç kendimize risk aramaya gerek yok beyler. Öldürün. Nice.
Bravo. Gel Ataberk abi gel.
Canım hiç yok.
Ben alıyorum onu gel. Alacağım mı abi? Gel al.
Geliyorum.
Gidiyoruz ama ya.
Gel. A'da düşman var.
Bekle. Bir atıyorum.
İleriyi tarıyorum.
Bekliyor.
Atıyorum, atıyorum.
Şuraya bir.
Atıyorum. Bekle lan.
Hadi biraz
Spike A'da düştü.
Kemal sağ, çok güzel.
Sol yakın.
Spike'ı aldım.
Abi çıldırtıyor çocuk ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya.
Spike'ı yerleştirdim.
Abi bir de sadece bana oynuyor. Çıldırdım ama koyayım ya.
Çok, çok oyalandık ya. Çok oyalandık. Neyse olur öyle, sıkıntı yok.
Ucuzcu.
Evet orada bir ultimi beklesem var ya, neyse.
Düşman yakın.
Abi.
Dikkat.
Kemal flash'la çıkacağım.
Kanka hamamı bizden sonra oynayalım. Çok da late oynama.
Yakar.
Sol.
İleriyi tarıyorum.
Tamam. Zoro iki
Ay.
Sıradaki gelsin.
Ya siktir git ya. Nasıl timing yakaladı o ya?
Spike taşıyıcımız öldü.
Ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Short short. Kaçı vardı.
Yavaşsın. Burada kuralları ben koyarım.
De.
Heh, herkesin işi belli.
Teçhizat lazım.
Üstünüze düşeni yapın da hepsini ezelim.
Smoke'larını bize at ama tamam.
Spike niye bende?
Ultim var senin, bir şey olmaz. At.
Ya.
Abi
Spike B'de düştü.
Hemen lazım.
Geri.
Abi sana dönüyorum.
Ezme var.
Hedef yerde.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Gözlere dikkat. Yük kalmadı.
One more abi, one more. Bir tane daha var mıydı? Yok galiba.
Döndüm döndüm döndüm. Tepede tepede tepede.
Heaven heaven heaven. Kemal heaven.
Üçte üç. Yakar.
Ya yine jet geldi.
Spike'ı yerleştirdim.
Atladı atladı.
Ah göremiyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vurdum.
Bir düşman kaldı. İş kafada bitiyor.
Nice oğlum.
Helal oğlum.
Gözlerimi kapalı da yaparmışım.
Sağ olun abi, sağ olun.
Bir dakika. Tekrar kurulum yapmalıyım.
Flash atacağım.
Ataberk abi Haydi.
Çekilin yolumdan.
Ananı
Görüş sağlıyorum.
Ya ilk pick falan alsa var ya.
Canavar geliyor.
Dolduruyorum.
Yeşil kutu. Arkaya dikkat edin.
Smoke'lar bitiyor. Dönün, dönebiliriz lan, dönebiliriz bak, dönebiliriz.
Görüş kısıtlanıyor.
Bakın nasıl kaçacaklar.
Girin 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 girin.
Ako.
Oğlum kameradaydım ya. kırk vuruyorum bu adama, sadece kırk vurabiliyorum ya.
Bir dakika bir dakika.
Bir canım ben.
Çok güzel Kemal.
Öldü.
Elbow dikkat edin.
Elbow'una bakacağım.
Bir düşman kaldı.
iki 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 o da orada.
Öldü. Nice oğlum.
Nice lan, let's go.
Beyler bak ilk piki bana vur- bırakıyorsunuz, ölüyorum.
Işık şovuyla aklınızı alayım mı?
Yani rahat alabileceğiniz-
Abi ama flash'ımız olmazsa da bize yani herkes ölüyor bu sefer.
Ha ben flash'ı atarım, piki bırakmayın.
En azından bir Tamam sen o zaman flash'ı at, pikleme abi.
Seni feda lazım.
Ultim var şimdi.
Gözleri biraz hareket.
Yakar. iki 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 iki.
One more, one more.
Yakar.
Ama
Tam backside backside green'de green'de.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel.
Helal lan hadi. Nasıl vurdu lan bu bunları?
Transfere bak kanka.
Savaş istiyorlarsa
Benim ayağım titredi ananı s**eyim. İkisi birden karşıma çıkınca. İki pompalı yatmış ipneler.
Sıkıntı yok. Yoru ultisi var. Bu el bu şorta combo, combo deneyebilir işte. Bu, işte bu el buraya fake el abi.
Kemal bunu da al Kemal.
Abi sen gene ölebilirsin abi kusura bakma.
Koyacağım zaten ha.
Hadi lan flash at onu abi.
Yakın geçmedi.
Flash at onu. At flash abi lan.
Bakıyor lan. Bravo lan.
Nice lan sana. Vur oğlum.
Oynayalım buraya.
Sıradaki
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Lamba dikkat, lamba olabilir. Lamba yazsana Kemal. Ben alacağım, korusana kako.
Bu ne oluyordu lan?
Vuruyorum ben.
Ananı s-
Bakın şimdi.
Abi o ne?
Kamera devre dışı.
Yakın.
Lamba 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 kako.
Bravo.
Bana bakalım herkes neredeymiş? Beklemem lazım.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Beşte üç.
Ya kanka bu lavuk mu ya?
Yapma lan bırakma sen.
Abi abi konuşacağına var ya adamı sıksan alacağına.
Ben oraya atladığını görmedim ya.
Beyler bir şey soracağım. Yoru bana hani böyle yorunun bir şeyleri çıkıyor ya kenarda siyah böyle siyah. O ne oluyor? Chat siz söylesenize.
Bu yarının son turu.
Seni görüyor demek abi o.
Şu parayı ya harca ya bana ver.
Seni gördü.
Her türlü hayırlı bir iş.
Sana yakın demek.
Dümdüz at bak.
Yat bakalım.
Çok iyisin.
Yoru burada.
Kamera devre dışı.
Solda solda garden garden garden.
Öldü bir.
Ultim hazır.
Kuruyorum, koru bak. Longa bakıyorum, elbow'a bak.
Elbow'a baksana.
Dolduruyorum.
Elbow'a baksana ya.
Uç bakalım.
Ama koyayım yüz elli bir kere vurunca benim yüzsüz düştü.
Elbow var.
Bir düşman kaldı.
Öldü bir tane nice oğlum.
Bravo, Kako.
Nice.
Oo.
Taraf değiştiriliyor.
Aman son oyuncu ya.
Sadece insan olduklarını hatırlayacaklar.
Evet, şu maç kazanın da kız arkadaşım izliyor.
Hadi hadi Kemal işte. Huka, Huka dikkat. Huka dikkat.
Ben döndüm.
Burası.
Çok güzel, çok güzel.
Abi hamam var. Ataberk abi.
Nerede lan?
Hamam, hamam dönüyor, hamam dönüyor bak abi sana dönüyor.
Tamam. Tamam, sakin ol. Burası da bana dönüyor.
Dönüyorlar,
Dönüyorlar.
Hepsi dönüyor beyler.
Helal, boss öldü karşıda ya.
Dönmedi burası. Burası dönmedi.
T P atmıştı ya.
Long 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 iki. Pardon da üç hatta.
Kurdu kurdu.
Bir elbow yakını.
Bekleyin bizi, bizi bekleyin.
Spike yerleştirildi.
Sakın ölmeyin bak, sakın ölmeyin.
Bak elbow'a bak.
Çok geç.
Ay abi sana ya.
Çıkıyorum kanka, bir, iki, üç.
Bir düşman kaldı.
Elbow'a girdi, elbow'a.
Nice abi sana, nice abi sana be.
Bravo be.
Hadi beyler. We fight for family.
Agam, agam, agam kendine geldi, hiç sıkıntı yok beyler. Arkanıza yaslanın bakalım.
Hadi bakalım.
Karşımıza çıkacak kadar aptallar.
Agamla var ya, bu A'ya sokmayız ha bu arada, hiç korkmayın yani.
Ako çok iyisin oğlum, hadi.
Hadi beyler hadi.
Short var.
Short var.
Oynuyor. Smokladı beni. Çok güzel oğlum.
Öldü
B geldi ama.
Short var bir tane yakın.
Yakar.
Çok güzel.
Çok iyisin.
Nice.
Bir düşman kaldı.
Çok iyisin.
O da orada.
Spike B'de düştü.
Önünde abi.
Vallahi billahi.
Helal.
Hop. Sen nereye?
İyisin iyisin.
İleriyi tarıyorum.
Gardim vardı ona
Yay gibi sıkı duracaksın. Savaş bunu gerektirir.
Burası. A'da düşmanlar var. Headshot'lı Jet yetmiş sekiz. Çok güzel öldü.
Çok iyisin oğlum.
Dolduruyorum.
Öldü bir tane. Kanka plant geldi plant.
Spike yerleştirildi.
Hamam hamam geliyor. Durun dikkat et.
Lamba girdi lamba.
Bir düşman
Lambada lambada.
Lamba.
Geldim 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 geldim.
Bekle, kör atma bekle. Hadi lambadaydı.
Sumon var.
Hadi smoke at çöz sen.
Çöz Adil abi çöz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok güzel.
Helal oğlum.
Yoru'yu hiç sevmiyorum ya.
Ben de Yoru'dan nefret ediyorum.
Beni, beni yanıltamaz ya, beni yanıltamaz.
Dedi Levin.
Dedi Levin. Levin dedi.
Dedim hep
Teçhizat lazım.
Bunun lehimize kullanalım.
Sıradaki gelsin.
Yor ulti bastı beyler.
Bastı bile.
Beni gördü.
Bana geldi galiba. Amına koyayım ya. Lamba Kemal.
Tamam.
Öldü bir.
Çok güzel, çok güzel.
Bakalım herkes neredeymiş?
Çok güzel lan.
Eee,
Üçü tamam. Ultim hazır.
Kaçma kaçma gel gel gel.
Kaçma.
Drone gönderiliyor.
Neyse dur riske gerek.
Bana gelecek Yemço.
Aha. Oturmuş bekliyor.
Nice. Let's go lan. Let's go lan.
Benim zorum.
Görüş sağlıyorum.
Benim zorum. Hadi ondan.
Hadi başlayalım artık.
Rahat kesin baba.
Bu bana lazım.
Abi çekme, abi çekme. Çekme abi.
Çekme çekme kako.
Al abi.
Bu ne lan?
Çek çek tamam. Kestim seni. Nice shot.
Nice.
A'da düşman var.
Bakayım mı?
Geliyor. Kemal.
Buldum.
Düşman görüldü.
Sikmeseler bari.
Tek atıyor.
Ay a** koyayım ya.
Abi.
Yemedi ya.
Hamama bak, hamama bak.
Bakıyorum, hamam bakacağım.
Bir düşman kaldı.
Mam var hamam.
Spike A'da düştü.
Tek atayım mı?
Atamazsın.
At.
Bekleyin, vurmayın sakın. Ay vurma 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 hadi vurma.
Vurmadan vurmadan vurmadan.
Ay gitme ya. Gitme ya.
Ya abi gene adam
Q attı ya.
Sedo'ya Oğlum körüm.
Abi nasıl yine yemeği becerdin?
Son sayı.
Anlayamıyorum ilk
Abi yanlış anlamayın da ben sonraki maçta bunun intikamını alırım beyler, haberiniz olsun.
Siktir et, maçı kazanalım biz Kemal.
Ya bu maçı kazandık abi zaten de sonraki maçta intikamını alırım.
Sonraki maç bakalım.
Öldü, bomba düştü.
Spike A'da düştü.
Abi Jet yine.
Öldüm. Ulan oğlum. Ah oğlum.
Beyler kalan ikiliye bakın.
Olsun olsun.
Adam beynimle oynadı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi one tap atıyor.
Adil aldın oğlum.
Dön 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 beni dinle dön.
Biri Tolunay Adil. Sakin ol.
Hızlı hızlı oyna abi. Körünü bak, adamı duydun gibi at. Adamı duydun gibi.
At sola.
Olsun. Enti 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 enti.
Orada değilmiş enti. Ah oğlum ya, Jet'e bir vuruş kaçırmışım var ya.
Hele beni yakalamayı bir denesinler.
Neyse dokuz K para.
Göstersin.
Abi sen nereye geç biliyor musun? Hamama hamama.
Hamama geç.
Sıradaki gelsin.
Ben ulti bastı bu.
Sana vurdum öldüm ya direkt.
Ya s- hadi ya. City'de.
Bekleyin, Ataberk abi aldı galiba.
Spike yerleştirildi.
Yapma lan. Lamba lambaya dön, lambaya dön. Lambaya dön. Of çok iyisin.
Hadi biraz hareket.
Bekle bekle.
Vur ona.
Bir düşman kaldı.
Tamam tamam tamam.
Tamam.
Ayakta kalan son oyuncu.
yüz yirmi yüz yirmi abi yüz yirmi. Tamam yüz yirmi.
Ultisi var ama.
Helal. Ultisi var, ultisi var.
O ne lan?
Eğlenme sırası bende.
Lan o ne?
Enti ya.
Sıkıntı yok.
Patladı patladı.
E bastı ya, E bastı.
Enti enti enti. Hadi böyle aldık.
Tek tabanca.
Kaya.
Oğlum ya ben o jeti nasıl, oğlum ben o Gekko'yu nasıl vuramadım kanka?
Sprey transfer denemesen.
Hadi.
Bir de ben onun ultisinin yeniden canlandığını çözemedim orada.
Anasının gözü.
Bu ne lan?
Taktiksel abicik.
Yani benim altın oynadığımı biliyorlar zaten de. Çekmeyeceğim. Artık para da yok.
Çekilin yolumdan.
Otur yapma kako.
Oğlum taktiksel anlamazsınız ya.
Aa giriyor. Bravo.
Lambaya girdi Jet.
Oye! Canavar geliyor.
Vent almasın lan. Spike bize, spike bize.
Lamba da lamba da Jet.
Lamba iki, lamba iki, lamba iki.
Ömer abi.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin.
Ben çıkıyorum ya.
Abi nasıl vuramam ya? Gel oğlum sana aldım böyle, hadi oğlum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yapma kako.
Bir düşman kaldı.
Etkisiz.
İyisin oğlum.
Vurdum lambada.
Tek tabanca.
Helal lan.
Ben ayarladım sonra diye.
Cevabı Ama şu an olamayacağım.
Telafi rahat ol.
Bugün ölmeyeceğiz.
İyisin oğlum.
Arkası adam vur ama.
Ananı s**. Arkası dönük adamı taradım ama koyayım, şarjör attım Alici gibi etrafına.